Herkese yeniden merhabalar. O çok beklediğiniz üçlü yine sizlerle birlikte.
Aynen.
<laughs> Ay soruyorlar, bir beni rahat bırakmıyorlar. DM'ler DM'ler. Toy Show'u görmek istiyorum gibi şeyler geliyor mu?
Evet ya, arada yazıyorlar bana.
Ne yazdılar mesela sana?
Bana ne zaman program yapacaksınız? Yeni bölüm gelmeyecek mi? Böyle şeyler yazmışlar.
Ama o bence Filmze için soruyorlar. <laughs> Çünkü bunu izleyen 4 kişi, zaten 4'ün 3'ü üçümüzüz.
Bir kişi de
<laughs> Bir kişi daha var. O kişi hangi kişi? Büyük ihtimal sana <laughs> yazan kişi. <laughs> Bugünkü konumuz bence güzel bir konu. Daha önce üniversiteye girmeyi konuştuk. Bir cadı kazanı yaptık böyle. Her şeyin dedikodusunu yaptık.
Çok güzeldi.
Çocukluk konuştuk. Bu arada evet, beni görmediğinizden beri biraz kilo almış olabilirim.
Ben de kilo verdim.
Tam da bugünkü konumuz cancel kültürü. Daha çok cancel kültürü demeyelim de.
Politik doğruculuk.
Mesela şu an ben kilo aldım ve DM'lerimde şöyle şeyler görüyorum. O duba gibi olmuş. <laughs> Var ki yiyoruz kardeşim. Evet. Mesela şöyle bir örnek vereyim. Bayan deniliyordu ama bir süre sonra böyle işte özellikle feminist hareketler hareketlilik kazanınca bayan demenin kötü olduğunu, insanları birazcık alaşağı gösterdiğini iddia eden bir grup olunca bayan denmemeye başladı ve birçok kişi de ne bayan mı, kadın bir kere falan gibi düzeltmeler yapmaya başladı. Bu arada bu konuda bayanın kelime anlamından dolayısıyla yani böyle değişmesinden mutluyum. Ama sizin çok saçma gelen sana mesela, bu da rahatsız edici bir kelime değil o kadar da ya. Neden bu kelimeyi duyunca böyle el ayağına dolanıyor dediğin bir kelime var mı? Bayan verdim örnek olarak.
Bilim adamı çok dile yerleşmiş bir şey abi. Tamam okey, hani bilimle sadece adamlar ilgilenmiyor, kadınlar da ilgileniyor.
Hı hı.
İşte bilim adamı değil bilim insanı diyelim. Ya okey diyelim de gerçekten en büyük derdimiz bu mu ya? Dilde çok alışılagelmiş bazı şeyler var ve biz bunları yıllardır böyle kullanıyoruz ya. İnatla ve çok böyle büyük bir direnişle bunları değiştirmeye çalışma çabasını bir noktada irite edici buluyorum.
Ama şöyle bir teori de var. Dille başlıyor ya bütün kültürel, sosyolojik her şeyin devamı. Dile yerleştirdiğimizde bunu insan kendi hayatına da kolaylıkla bir süre sonra yerleştirebilir gibi düşünülüyor olabilir.
Evet ama şöyle bir şey var. Şimdi hayatın gidişatında ve gündelik kullandığımız dilde değişikliğe uğratmak istemeyi anlayabiliyorum ve bunun değişikliğe uğramasıyla alakalı da bir derdim yok. Ama bunun değişikliğe uğradığı haline adapte olamamış bir takım insanları çok ağır şekilde böyle linçlemeyi, yani birisi bayan dedi diye ya da işte birisi bilim adamı dedi diye dünyanın sonu gelmiş gibi davranılıyor ya, ben bu kültürü anlayamıyorum. Neden yapılıyor bu?
Senin mesela bu tarz hareketlere daha böyle önem verdiğini ve Kumru'nun aksine daha böyle bence de illa kadın dansın, kimse bayan demesin gibi bir personan olduğu görünüyor dışarıdan. Cidden öyle mi düşünüyorsun?
ya şöyle, günlük hayatta atıyorum çok basit bir senaryoda cüzdanını düşürmüş bir kadın var. O kadının cüzdanı ben buldum diyelim. Kadın kadın diye arkasından bağırmak Dil fonetik olarak da çok şey geliyor ya, yani daha kaba bir yerde konumlanıyor çünkü tuhaf. Ama hitap etmek için bayan denmesine bence bir problem yok. Zaten o hissettirdiği şeyle alakalı. Ama bilim adamı konusunda seninle çok aynı yerde konumlanıyor muyum emin değilim. Çünkü o direkt olarak şeyi, o camiadaki erkek egemenliği de çağrıştırıyor bir noktada.
Kavga. <laughs>
O yüzden bilim insanı demek çok da yanlış bir tercih olmayabilir. Sadece verilen tepki bazında, yani böyle şeyleri değerlendirdiğimizde bilim adamı demek o kadar da kötü değil falan gibi bir noktaya gelebiliriz gibi hissediyorum.
Ya mesela en son şöyle bir örnek gördüm. Biri birine balık etli diyor ve karşıdaki de diyor ki balık etli diyemezsin bana. Bu balık etlinin kötü anlamı ne diye düşünüyorum. İlk önce söyleyen kişiye kadın ya da erkek fark etmeksizin hak vermeye çalışıyorum. Ama sonra hiçbir kötü bir çağrışım yapmıyor mesela balık etli demek. Bazı insanlar ona böyle aşırı yükseliyor. En saçma duyduğum şey balık etlinin woke oluşuydu yani.
Laf muhatabıyla alakalıdır ya.
<laughs> Anneannem.
Hayır ama öyle yani laf muhatabıyla alakalıdır.
<laughs>
Yani şimdi gerçekten sen burada Yaren kişisi olarak yanımda oturuyorsun ve ben sana Yaren ya sen de balık etlisin diyorum. Ve sen bundan tırnak içinde offend olmuyorsun. Yani buna alınmıyorsun, tamam mı? Aa evet ben balık etliyim diyorsun. Ama senin yanında oturan bundan daha çok rahatsız oluyor. Ben bu durumu anlamıyorum. Bu şey gibi siyahi insanlarla oturduğumuzda onlar kendileriyle alakalı şaka yapılması konusunda gücenmedikleri bir masada mesela. Onlar yokken onlar hakkında bir şaka yaptığında masadaki geri kalan bütün beyaz insanlar bundan güceniyorlar. Kraldan çok kralcılık gibi. Ya bırak, gerçekten bırak. Her söylenilen şey kötü niyetli bir şekilde söylenmiş olmak durumunda değil. Biz genel olarak her zaman şunu yapıyoruz ya, konuşuyoruz. Bir şeyler söylüyoruz. Ama hiç kimsenin aklına eyleme geçmek ya da eyleme bakmak gelmiyor. Mizah da bu woke kültürüyle alakalı çok mahvolmuş bir şey ya. Yani şu an ofansif mizah diye bir şey oluştu. Eskiden böyle bir şey yoktu. Şu an var. Çünkü woke kültürüyle beraber gelişti bu. İkisi aynı anda yükseldi gibi bir şey oldu. Kelimelerin insanları bu kadar incitmemesi gerektiğini düşünüyorum. Bence biz daha dayanıklı bir türüz ya.
Ya şöyle düşünüyorum ben, bence genel itibariyle birinin bedeniyle alakalı herhangi bir söylemde bulunmak gerek yok yani gibi bir noktadan yaklaşıyorum. Ama balık etlilik mevzusunda böyle bir sıkıntı var. Balık etlilik daha işte kiloyla ya da etine dolgun olmakla vesaire özdeşleştirilmiş ya. O yüzden hep şey gibi düşünüyorum. Mesela insanlara zayıfsın dediğin zaman aslında orada da bedeniyle alakalı bir yorum yapmış oluyorsun.
Evet.
Ve bu genelde iltifat olarak kabul ediliyor.
Evet.
Ama onun kilosuyla alakalı bir şey söylediğin zaman bunun ya da fazla kilolu olmasıyla alakalı bir şey söylediğin zaman hakaret olarak kabul edilmesi ya da böyle algılanması. Bu da aslında toplum içerisinde birbirimize söylediğimiz şeyleri anlamlandırmamızla da ilgili biraz. Sadece günün sonunda genel itibariyle birbirimizin bedeni üstünde bu kadar çok yorum yapmamıza gerek var mı? Yok, ama bunu yapabileceğimiz bir sürü mecra olması da bir anlamda bunun tetik. Yani çünkü Yaren'i izliyorum, görüyorum ve Yaren'e işte sen salaksın yazmak gibi bir hakkım oluyor şeyde.
Etkili.
Değilsin bu arada. <laughs> Ama gidip yorumda onu yazabiliyorsun yani.
Ne?
Hani bu hakka sahip olmak ya da bu güce sahip olmak bilmiyorum tahmin ettiğimizden daha büyük bir anlam taşıyor olabilir bazı insanlar için.
Evet.
Ya da bedenleriyle alakalı yorum yapmak vesaire.
Averen namaz kılıyor şu anda.
Çok komik bir halde.
Oha evet.
Mesela İngilizce'de kendi içlerinde N-word dedikleri bir şey var ve bunları kimse kimseye söyleyemiyor yani.
<laughs>
Herhangi bir beyaz diyemiyor. Bazı insanların ünlülüğü bitti ya bu yüzden.
Doğru.
Bir şarkıcı beyaz, o böyle siyahi bir şarkıcının bir şarkısını söylüyor böyle. Şarkının içinde de N-word var, tamam mı? Kadın o şarkıyı söylerken o içindeki N-word'u da geçiriyor. Öyle bir linç yedi ki.
Evet.
Öyle bir linç yedi ki. Yani bu linç haklı mıydı?
Bu Türkiye içinde de işte Alevilik ve Kürtlükle alakalı pes vermek ya da işte N-word pesi vesaire.
Aynen.
Şöyle bence bir problem yok söylemememizde. Çünkü niye söyleyeyim ki, o komünitenin içinde değilsin. Onlar çok kendi içerisinde birbirleri için söylüyorlar bunu ve aslında geçmişi de şeye dayanıyor ya, yani o karşı tarafı.
İşte böyle zor biliyor musunuz konuşmak?
Evet.
Ya ben hiç zorlanmıyorum ya vallahi.
Problem olmasa kullanır mısın mesela günlük hayatında o kelimeyi?
Durduk yere kullanmam ama
<laughs> Durup dururken evde şey değil mi? <laughs> Birden bağırıyor böyle.
<laughs> hayır ya şöyle.
Ya da bir tane görüyor siyahi biri.
Ya şöyle, kullanmamak hayatımda hiçbir şey değiştirmeyecekse ve kullanmamla birilerini rahatsız edecekse kullanmam.
<laughs> Evet.
<laughs>
Tabii ki öyle. Bu arada ben de böyle bakıyorum. Yani şunun tartışması çok dönüyordu ya. Bayan desek ne olacak ki? Hani aslında bunun birçok feminist tarafından verilmiş çok güzel bir toplu cevabı vardı. İstemiyoruz ya, söylemeyin abi. Bu kadar basit. Biz bize bu şekilde hitap edilmesini istemiyoruz. Yani karşı taraf istemiyor. O yüzden sen ona o şekilde seslenme. Yani bu çok kolay bir şey aslında. Benim derdim başka bir şeyle. Ya benim derdim gerçekten orada belli bir yaşın üzerindeki tırnak içinde amcalar hakim değiller abi bu kültüre. Ve yani sen bir yere gittiğinde işte bir şeyini düşürdün ve hani arkandan bayan diye seslenip sana düşürdüğün şeyi uzatan bir adam sana bayan dedi diye dünya korkunç bir yer haline gelmiş olmuyor.
Evet, bu çok
Ama bunu
Bunu
gerçeklikten kopuk
yapan var mıdır ki ya?
anlatmaya çalışıyorum. Var.
var ya.
Mesela bayan değil kadın demek doğru olan değil de kibarlık gibi algılıyor ya birileri. Bir tane amca bir şey anlatıyor aile ortamında. Karı dedi, tamam mı? Ama hepimiz böyle sinirlendik böyle. Yani sinirlendik derken böyle <clears throat> falan olduk.
<laughs>
Pardon bayan <laughs> yani daha kadına gelene kadar aşmamız gereken o kadar uzun bir yol var ki karı, ay pardon bayan <laughs> falan diye adam devam ettiriyor hayatını.
Evet. Kesinlikle öyle ya. Aile ortamında şey oluyor mesela, bizimkiler de 60 yaşında insanlar yani. Bayan onlar için kibar böyle artık kadının kibarlaştırılmış hali. Ama tabii ben böyle şey zamanlarına falan denk geldiğim için böyle 2015'te falan bayan değil kadın. Evde ergenliğim zamanında annemler birinden bahsediyor işte şu bayan falan ya da birine bayan diye hitap ediyor. Öyle bir cinsiyet yok. <laughs> Ve şu an hala şey muhabbeti dönüyor. Bir şey anlatıyor annem. Bayan diyor ya da başka bir şekilde hanımefendi vesaire bir şeyler söylüyor. Sonra şey yapıyor. Pardon kadın falan yapıyor. <laughs>
<laughs> Çok tatlı.
Travmatize ettim yani.
Bu korkuyu çok iyi tanırım. Bizim evde, benim kardeşim senin yaşıtın ve bizim evde de bu korku çok hakim. Geçenlerde babam böyle bir şey anlatıyor. Cinsiyetçi bir kelime kullandı. Ne kullandığını şu an hatırlamıyorum. Söyledi, sonra böyle yaptı. Meryem duymuş mudur?
<laughs>
Hani dedim ki duymamıştır. Sakin, küçük harfler. Ben şeye çok takılıyorum son zamanlarda. Bu politik doğruculuk kültürünün en gerçekten beni ayar eden taraflarından bir tanesi şu. Gerçekten çok yetenekli insanların hayatlarında belli bir hata yaptıklarını öğrendiğimiz noktada o insanın her şeyinin insanların gözünde bittiği nokta beni çok rahatsız ediyor. Yani en basit örneği Kevin Spacey mesela. Ben adamı savunmuyorum. İddia edilen şey savunulacak bir tarafı olan bir şey değil. Evet ama bu Kevin Spacey'nin harika bir oyuncu olduğu gerçeğini değiştirmiyor ya.
Ben burada sana katılmıyorum ya. Harika bir oyuncu olabilir ama ben çok harika bir oyuncuyum zaten. O yüzden istediğim her şeyi yapabilirim. Nasıl olsa yeteneğim var benim. Nasıl olsa sesim çok iyi benim diyerek birçok, yani bu herkes de böyledir demiyorum ama bazı insanlar düşünmekten çok aciz olduğu için direkt böyle bir nedensellik ilişkisi kurabilir. O yüzden bu tarz hareketler gerçek kötülüğü barındırıyorsa birden dünyanın en kötü oyuncusu bile olabilir o kişi.
Şimdi Kevin Spacey ya da genel itibariyle işte Hollywood'da ya da sanat camiasında tacizci, işte istismarcı, etrafındaki insanlara şiddet uygulayan ya da fiziksel olarak değil psikolojik olarak da şiddet uygulayan ve bunların sonrasında ifşası çıkan bu insanlar hiç kimse yeri doldurulamaz değil ya
Var.
Hı hı.
genel itibariyle herhangi bir sektör içinde yani.
Hı hı.
O gider, onun kadar iyi 1000 tane başka oyuncu gelir. O yüzden şey gibi geliyor bana.
Kesinlikle öyle.
20 sene boyunca hiçbir şey bilmediğimiz o zaman diliminde işte filmlerini izliyorsun, iyi oyuncu. Yaptığı yeni bir iş olursa muhtemelen izlemem. O yüzden ben de Yaren gibi düşünüyorum. Gerçek bir kötülük barındırıyorsa ve birilerinin hayatını etkileyen, kalıcı olarak zarar veren bir şeyler yaptıysa bunları hatadan ziyade o insanı gerçekten tam bir suçlu olarak <laughs> kabul edip bu şekilde hareket ediyorum.
Hı hı.
Ben hiçbir zaman şu ana kadar haksız yere herhangi bir ünlünün cancelladığına şahit olmadım. Siz oldunuz mu?
Yok, ben de olmadım galiba. Düşündüm bir onu.
Ben de bir düşündüm. Yani haksız yere olmayı geç.
Olmadım yani.
Nasıl? Johnny Depp?
Ben Johnny Depp çok haksız bu arada.
Johnny Depp o meselede Amber Heard hayvan gibi haklı.
Ha, evet.
Tamamıyla kadın meselesi bu ve sana şöyle söyleyeyim, cancel'lanan tek kişi o camiada Amber Heard oldu ama olmaması gerekiyordu zaten.
Amber Heard. Evet. Ya çünkü şöyle bak, bu medyatik güç, yani kadını bir canavarlaştırdılar, bir medyatik olarak yatağa falan bir şeyler yapan bir canavara dönüştürdüler ve sonra kadının bütün o filmleri iptal oldu, reklam filmleri bitti. Çok sinirliyim o konuda.
Çok minik bir şey söyleyeceğim. Yani şimdi <laughs> toksik ilişki, böyle birbirlerini mahvetmişler işte.
Aynen bu arada.
Bunu okeyim bu arada ama şöyle bir şey var. Kadın adamın yatağına kakasını <laughs> yapmış. Adam da arkadaşlarıyla kadını öldürme planları yapıp kadını dövüyor böyle, düzenli olarak istismar ediyor. Aynı şey değil, tamam mı? Biri gelip yatağını <laughs> pisliyor, öteki kadını işte yakarak öldürüp işte cesedine şunları yapalımlı mesajlaşmalar, konuşmaları ve bunu eyleme dökmeye yaklaştığı şeyler ortaya çıkıyor.
Konuşmalar geçiyor.
O davada Johnny Depp asla haklı değil.
De.
Umurumdan değil ama
Tabii itibarsız.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Yani çok özür dilerim ama gerçekten yani Johnny Depp'in tutup da Amber Heard'ı öldürüp yakacağını düşünmüyordunuz herhalde.
Evet ama dövüyor.
Hayır, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bunu yapması mı gerekiyor ki?
Yapması gerekmiyor da yani bu şekilde bir mesaj yakalanmış olması demek.
İğrenç bir insan olmasının kanıtı.
Tamam, ben zaten Johnny Depp kanatsız melek demiyorum arkadaşlar ama finalde baktığınız zaman öyle ya da böyle adamın da aynı Amber Heard'da olduğu gibi bir yıl, 1,5 yıl boyunca bütün işleri iptal oldu, bütün
Vallahi
Allah
sektörden.
beter olsun açıkçası.
daha fazlasını versin, bir daha hiç iş yapamasın inşallah.
<laughs>
İki taraf da birbirine hem psikolojik hem fiziksel şiddet.
Ama eşit, hayır. Eşit durumda değiller. Bu adam Karayip Korsanları'ndan tekrar teklif geldi bildiğim kadarıyla. İşi yapacak mı yapmayacak mı bilmiyorum.
Evet evet gel. En son Dior'un zaten reklam yüzü falan oldu.
Ha, Dior'un reklam yüzü. 1-2 senedir adamı görmediğim yer yok. Sürekli reklamları engelliyorum yüzü önüme çıkmasın diye.
Ben de öyle.
Amber Heard kovuldu Aquaman'dan bildiğim kadarıyla. Sonra rica minnet geldi. 5-10 dakika falan sahnesi ya var ya yok. İzlemedim yani filmi, tam emin değilim. Günün sonunda kariyeri biten kadın oldu. Johnny Depp'e de hiçbir şey olmadı.
Olmadı. Ay evet ya. Ve şöyle bir şey var. Az önce Kevin Spacey'den konuştuk falan ya. Ben bayılırdım Johnny Depp'e. Yani böyle aşık falan, özellikle o gençlik filmleri falan.
Tabii Tim Burton filmleri falan, onları izleyerek büyüdüm.
Tim Burton filmleri.
Benim için şeydi yani, hani insan değil çizgi film kahramanı gibiydi.
Evet ya. Aynen. Yani bana Brad Pitt mi Johnny Depp mi diye sorsalar herkesin karşısına koyduğum tek kişi Johnny Depp'ti. Ve hatta hayatımda ilk artı 18 içerikli rüyamdaki kişiydi ya. Ya öyle bir...
Hocam
Notunu aldım, önemli bilgi.
Evet.
bu değerli bilgi için teşekkür ederiz Yaren'cim.
Gerçekten benim için çok önemli olur ya öyle tipler. Benim için çok önemliydi.
<laughs>
Rüyama girdi yani, işi gücü yok adamın. O kadar seviyordum. Ama şimdi ister istemez çok taraflı ve yanlı olarak atfedilebilirim ama yanlı olunması gereken bazı şeyler var yani. Ve çünkü bu bir medyatik olay ve küçük çocuklar da ileride bu haberleri görecek ya, yine şey etkisi oluyor. Sen yakışıklı, zengin, beyaz ve çok ünlü bir insan. Her şeyi yapma hakkım var itibarı uyandırıyor ister istemez.
Gülben Ergen'in şeyi gibi gerçekten, bana unutmayın ki hiçbir şey olmaz gibi çıktı adam tekrardan
Olmaz lafı gibi.
Evet, bütün Avrupa'yı yakmamız lazım bu saydığın özelliklerden kaynaklı.
yani.
Yani bilmiyorum. Suç olan herkese
Bence de bu arada.
Hani insanlık tarihini bir düşünelim.
olabilir yani.
Hani daha açılalım böyle. Hani Johnny Depp'ten başladık. Açılıp bir insanlık tarihine bakınca Avrupa'yı komple elimine etmemiz,
Zaten
Ütopyam bu arada.
cancel etmemiz gerekiyor.
şöyle, Ütopya böyle bir şey.
Ütopyam. <laughs>
Bir de yani tarih ya da geçmişteki bu medyatik olaylar bize geleceği daha iyi yapabilme gücü veriyor. Yani geçmişe dönüp onu değiştiremeyiz ama bu tarz bilinçlenmelerle geleceğe daha iyi bir şeyler aktarabiliriz diye düşünüyorum. Mesela ifade özgürlüğü dediğimiz şey var ya.
Ne kadar
Ne kadar var? Evet. Onun sınırı sence ne mesela?
Birinin özgürlüğünü kısıtlayan bir ifade özgürlüğün varsa sus yani orada gibi bir noktada düşünüyorum.
nefret söylemi ya bence.
Peki sizce İfade özgürlüğü olan ama özellikle Türk toplumu tarafından o bir ifade özgürlüğü gibi görünmeyen bir olay var mı? Tam tersini soruyorum yani. Ya benim var mesela bir tane. Açık giyinmek. Ben açık giyinmenin bir ifade özgürlüğü olduğunu düşünen biriyim. Yani gerçekten açık giyinmek. En son hatta bu voleybol maçında falan olaylar oldu ya.
Ay evet.
Evet.
Yani maalesef aynen.
Kadın memesinden korkan bir.
Bak bizim çevremizde böyle insanlar çok olmayabilir. Ne bileyim çevremizin çoğu kadın olabilir ve kadınların bu kadar da rahatsız olduğu bir görüntü değildi asla. Hatta bence erkeklerin de değildi. Farklı bir konuya geleceğim. Ama o bir ifade özgürlüğü geliyor bana. Bazı böyle falan oluyor.
Bakma lan o zaman.
Ben mesela açık giyinmeyi dediğim gibi yani çok savunan biriyim. Bence bu bir ifade özgürlüğü. Ama bir tane teyze gelip, amca gelip kendi yaşadığı ortamda benim o kadar da açık giyinmemi istemiyorsa onun yaptığı şey ifade özgürlüğü müdür?
Böyle durumlarda ya birincisi atıyorum Müslüman olduğu senaryoda söylüyorum. Şey gibi geliyor bana ya zaten senin dinin hoşgörülü olmayı sana öğütlüyorsa eğer, senin yaşam biçimine uymuyorsa, çünkü demek ki açık giyiniyor o kişinin yaşam biçimi. Buna saygı duymak zorundasın. Günahı da onun, sevabı da ya bu böyle bir noktadan bakıyorsan.
Daha muhafazakar olarak adlandırdığımız topluluklarda herkesi kendi yapma çabası var ya. Mesela ben bazı feminist topluluklarını da çok muhafazakar buluyorum bu arada.
Öyleler evet.
Hani kendi doğrularının sadece doğru olduğuna inanmaktır bence muhafazakarlık.
Evet.
Az önce şey dedik ya,
Yobazlık.
Tutuculuk yani evet aslında
tutuculuk. Tutuculuktan bahsediyorum. Bahsettiğim muhafazakarlık o tutuculuk.
Evet.
kendinde ısrarcı olmak.
Neden özgür düşünce biçiminin tam zıttı olarak hareket eden insanlar bunlar ve bu işte şey de değil, sağcı, solcu, aşırı ateist olan bir insan da çok tutucu olabilir ya.
Evet, evet.
Bunun temelinde ne yatıyor olabilir? Özellikle Türk toplumunda mesela.
Kibir.
Ben de inandığın ya da inanmadığın dışında hiçbir şeye sahip olmamak diye düşünüyorum yani.
Nasıl yani?
Şeyden örnek vereyim. Çok muhafazakar kesimden gittik ama direkt oradan aklıma örnek geliyor. Ya mesela kendi yaşam biçiminde diretmesi, bir şekilde bir baskı kurması vesaire. Çünkü onun dışında inandığı bir şey yok yani aslında. Hayata dair farklı bir penceresi yok belki.
Seçeneksiz olmak mı?
Hayatta durduğu yeri hiç değiştirmemiş olmak.
Ben de şöyle arttırıyorum. Bence şeyin de etkisi var. Her zaman aslında içten içe kendi istediği ama yapamadığı, sahip olamadığı şeyi başkasında görmek karşı tarafı öfkelendiriyor bence. Yani bu her kesim için geçerli. Muhafazakar kesimde bir kadının şort giyen bir genç kadını ayıpladığını görüyoruz. Çünkü aslında içten içe kendisi de o şortu giymek istiyor ama alışılagelmiş olan yaşadığı toplum, yaşadığı aile, büyüdüğü ortam ona o şortu giymemesi gerektiğini öğrettiği için o şortu giyemiyor. Haliyle şortu giyene karşı çok büyük bir öfke ve kin duyuyor.
Şey düşünmek gerekiyor bence genel itibariyle herhangi bir hayat tarzı ya da başka yaşam biçimleri, farklı ilişkilenme biçimleri. Genel itibariyle herhangi bir şey için yani hayatta. Herkesin ideali seninle aynı olmak zorunda değil ya. Kadın olarak ayaklarının üstünde durmak istiyor olabilirsin, çalışmak istiyor olabilirsin. Hiçbir erkeğe bağımlı olmadan vesaire hayatını bu şekilde idame ettirmek istiyor olabilirsin.
Bu çok güzel bir ideal bence ve bunu isteyen herkes de bunu yaşasın isterim. Ama bir noktada bunu yapabilen, bunu başarabilen, buna şansı olmuş ya da kendi idealini bu olarak belirlemiş insanların evli bir çiftin internette yaptığı bir paylaşım ya da işte eşime kahve yaptım, beraber içtik, yanına da bir tane tabak hazırladım, çikolata tabağı falan.
Hı hı.
Bunu Twitter'da paylaşıyorsun, üstüne erkeğin hizmetçisi olmuşsun haberin yok vesaire. Belki içinden gelerek yaptı yani ya da belki de onun ideali bu. Farklı hayatların var olabileceğini kabullenmek gerekiyor genel itibariyle. Anlatmak istediğim şeyi anlatabildim mi?
Ben senin anlattığın şeyi çok iyi anladım.
Evet. Ama işte iki tarafta kabullenmiyor.
Evet,
Sıkıntı burada.
Evet, belki de.
Yani olabilir. Ben böyle bir çift görünce tabii ki de şey yapmıyorum. İyi, ne? Çift misiniz siz?
Ne?
İğrenç. Ben sadece yakın arkadaşlarımın herhangi bir ilişki yapmasını istemiyorum.
<laughs> Teşekkürler Yaren.
<laughs> Gerçekten hayatta çok bir şey istemiyorum. En yakın 3 arkadaşım evleniyor. Üçü de evleniyor ve hani üçü de çok tatlı bir ilişki.
Aşk olsun. <laughs> Ya bu solunda oturuyorum.
Üçü de çok tatlı bir ilişki içerisinde. Biri işte nişanlanacak, biri şu olacak, biri bu olacak. İşin şakasındayım tabii ki yani. Bence de herkes istediği hayatı yaşamalı. Ama yani o kıskançlık duygusunun pek öyle olduğunu düşünmüyorum. Benim mesela sinir olduğum noktalar o evlenmek değil, kocana bir çikolata tabağı hazırlamak da değil. Çünkü ben de bir ilişkide oldum ve ben de bir ilişkinin içerisinde bunları yaptım. Bazı insanlar maalesef özellikle Türkiye'de kimliksizleşiyor. Bazenleri.
O başka bir konu.
Genel bir şey söylemiyorum. Evet.
Hı.
Yani ben şu an az önce söylediğinin içimde savunmasını yaptığım için diyorum. Kimliksizleşmek aslında sorun olan ve hani bir insan kimliksizleşince en yakındaki insanın kimliğine tutunmaya başlıyor. Ve ben bu yüzden böyle çok genç yaşta başlamış ve çok uzun süreli ilişkilerin hiçbir zaman sağlıklı olduğunu gözlemlemedim. Olanlar da vardır bu arada. Bunu da inkar etmiyorum.
Ya evet aslında.
O yüzden ben az önce dedim ya, o kişi benim işte uzun ilişki sevmem, onlar mı evleniyor diye.
Hı hı.
Sadece böyle bunun kademeleri olduğuna inanan biriyim. Savunmam bu konuda. Mesela bazen ben de şeyde işte Twitter'da bir fotoğraf görüyoruz, şey yazıyor üstünde. Burada kocanla sabahlayacaksın yazıyor. Burada kocanla yürüyüş yapacaksın.
Şöyle, bence Twitter'da korkunç bir algı operasyonu var. Tüm 17, 18, 19 yaşında gençlerin tek derdi kocamı
Evlenmek ve kocamı
Abi
bulayım, karımı bulayım.
bulayım.
evet.
Şimdi ona geleceğim.
Neden öyleler?
Böyle bir şey yok.
Bak şimdi ona geleceğim.
<laughs>
Mesela böyle bir şey paylaşıyor. Bazıları şey diyor. Neden aklına ilk bir erkek geliyor ya da bir erkek için neden ilk bir kadın geliyor? Ben Twitter'ın son zamanlarda özellikle bu woke kültürü, cancel, burada konuştuğumuz her şeyin bir böyle nasıl desem birinin tezi gibiyiz gibi hissediyorum Twitter'da ya. Bazen kendimi beğendiğim şeyleri aslında beğenmek istemezken buluyorum yani. Sırf mesela biri görecek diye beğendiğim olduğunu farkına vardım bunu bir süre sonra. Ve bu ilk önce o benim fikrim sanıyorum ama o kadar çok görmüşüm ki sanki doğru fikir bu ve ben dışarıya çıktığımda bu fikrimin tersini söylediğim an herkes benden nefret edecek. Bu şey olayı öyleydi mesela. Ben sinir oluyordum. İşte sürekli burada erkek arkadaşın olacaksın, burada kız arkadaşın olacaksın. Lan diyorum sizin başka hayatınız yok mu? Ama bakıyorum herkes bunları yazıyor. Diyorum herhalde artık Bu moda yani.
<laughs>
Tabii.
Evlenmek ve sevgilinle sabaha kadar... Bir de kıskançlık.
Ha bir de şöyle, evet.
Kıskançlıktan sinir oluyorum işte, ben mağarama döneyim falan.
Ha ben mağarama döneyim.
Bir şey diyeceğim, dön ya.
Abi ne
Bir şey diyeceğim,
Ne olur sen
olursun git
gerçekten dön,
dön yani.
ya.
bizden uzak dur.
<laughs>
Twitter'a baktığımız zaman yeni nesil inanılmaz muhafazakar görünüyor.
Evet.
Evet.
Instagram'a baktığımız zaman da yeni nesil bizden çok daha böyle ilerici, çok daha uçmuşlar gitmişler görünüyor.
Yok be, Instagram'da da öyle görünüyor ya.
Instagram'da da öyle ya.
Hayır be.
Kocam da kocam. <laughs> Ay sinir oluyorum ya.
Ben şey diyeceğim, bu Twitter toplulukları oluştu ya şimdi, Aşkolistan falan filan. Onları önünüze düşüyor mu sizin de?
Evet. Evet hepsini biliyorum.
Orada önüme öyle şeyler düşüyor ki böyle kızlar şöyle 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 yaptım. Öyle şeyler anlatılıyor ki gerçekten.
İşte şey var ya.
Kanın donuyor değil mi? Şey gibi, Müge Anlı'nın kütüphanesi gibi Twitter şu an.
Evet. Hani oradan seç beğen allık hikayeler oluşturuluyormuş gibi.
En son şunu gördüm. Sevgilim telefonda kadın bir müşteri hizmetçisiyle görüşünce ben diye böyle çıldırmış insan profilleri falan. Ya bilmiyorum, çok sinir olmaya başladım. Sosyal medya beni çok... Bakın sinirleniyorum arkadaşlar. Çünkü bakın kaç kere bakın dedim bilmiyorum ama <laughs> düşüncelerimin, beynimin yıkandığını hissediyorum ve 12 monkey vardı ya.
<laughs> Bakın.
12 maymun.
<laughs>
İngilizce ve Türkçe birleşiminin vücudu.
Çok iyi.
12 maymun gibi. Sanki böyle beynimin yıkandığı aşamadayım ve bunu fark etmeye başlıyorum gibi hissediyorum.
Ya Twitter, evet, Twitter çok acayip bir yer ya.
Ben Twitter'a bayılıyorum. Böyle aynı zamanda çok komik bir yer. Yavaştan da bitirelim.
Aynı zamanda da porno var biliyoruz Twitter'da.
Evet, porno. Twitter'daki porno muhabbetini ben artık açıkça herkes söyleyebilir mi ya?
<laughs>
Gerçekten ne olursunuz ya. Siz izliyor musunuz Twitter'dan porno?
Hayır.
Abi Twitter'da yok ki.
Sizi cancel'lıyorum.
Yok ama yok. Yani neyse, konumuz bu değil.
<laughs>
Ben son bir o zaman şey konusuna da girmek istiyorum. Bu şey hakkında ne düşünüyorsunuz? Kendimi sevmek. Kendimi çok sevmeliyim. Kendimi her halimle sevmeliyim. Bütün bedenimi olduğu gibi kabul etmeliyim.
Ben buna çok karşıyım
Hayır abi ya.
Çok iyiydi, böyle girdi olaya.
Böyle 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 böyle.
çünkü bazı ya bu şeyi engelliyor bence. Çok boktan insanların boktan insanlar olduğunu kabul etmesini engelliyor.
Evet.
Bazen gerçekten belki de kötü bir insansınızdır ve tedavi olmanız gerekiyordur diyorum.
Kesinlikle. Aynen öyle. Bir de yani şöyle bir şey, bu sadece kişilik özellikleri olarak değil. Ya mesela aynı şeyi vücut üzerinden de çok yapıyorlar ya. Ben şunu anlayamıyorum abi. Diyelim kilo aldım ve memnun değilim abi kilolarımdan. Ben niye kendi bedenimi sevmek zorundayım? Sen benim kendi bedenime olan yaklaşımımla ilgili benim üzerimde nasıl bir baskı, nasıl bir tahakküm kurabilirsin her şeyden önce? Hayır, kendi bedenini sev lütfen bilmem ne. Sana ne lan, sevmiyorum ya.
Şu an biz nasıl arkadaşız ben anlamıyorum. <laughs> Sabahtan beri konuştuğumuz her şeyde sevmediği insan tipolojisi benim bu arada.
Abi sevmiyorum. Niye seveyim ki? Böyle sürekli etrafta sabah akşam namaste yoga yapan insanlar var. Ben çok sıkıldım gerçekten.
Bu overdose'unu ve yükselişini anlıyorum ama tecrübeyle sabit olarak şunu söyleyebilirim. Bazen bu düşünceler cidden depresif bir insanı ya da anksiyetik bir insana çok yardımcı olabiliyor.
Hı hı.
Yani ben bu sayede mesela çok uzun süreli bir depresyon içerisindeydim. Çok kilolarım düştü, çok kilolar aldım, onlar bunlar. Ama gerçekten o kendine sevgi, kendini sevmekten ziyade o saygı duymak kendine seni o buhrandan kurtarabiliyor.
Evet.
Yani o bahsettiğin hayır kendini sev. Bazen hayır kendini sev oluyor ya. O dönüşüm iyi oluyor.
Anladım ne demek istediğini ama yani ben daha çok şeyden bahsediyorum aslında. Sürekli çok büyük bir inat ve çok büyük bir ısrarla her şeyi olumlama hali. Yani dünya öyle bir yer değil ve her şeyi olumlayamayız.
Evet.
Her şeyi olumlamamamız da gerekiyor zaten bence.
Bence de.
<laughs> Çok iyi. Hangimize katıldın?
Ben herkese, ikinize de katılıyorum.
İkimize de bence de dedim.
Bence. <laughs> Hayat siyah beyaz değil ya.
<laughs>
Oradaki renkleri kaybetmemek gerekiyor yani. Bazen kendinle ilişkin her zaman bembeyaz olmak zorunda değil yani. O orası kirlenebilir de.
Elbette. Yani ayaklı kişisel gelişim kitabı gibi gezen insanlardan gerçekten gına gelmiş durumda.
Hiç gerek yok ya. Ya şey gibi oluyor ya bunlar.
Hayır, kendinizi sevin.
Hayatı yaşamak için aslında ister istemez kurallar koymuş oluyorsun böyle şeyler yaparak.
Yani orası öyle. Bir de son bir parantez açacağım. Dünyada eşi benzeri olmayan Amerikan sinemasını da politik doğruculuk bitirmiştir. Bunu da bu kadar iddialı bir şekilde ortaya koydum.
Amerikan sineması da
İsteyen alsın, isteyen almasın.
bu kadar tacizci besleyip büyütmeseydi kardeşim.
Bir şey diyemedim.
Ben Amerikan sinemasının bitmesinden çok memnunum.
Seni gebertirim ha.
<laughs> Çok güzel devam ediyor. Yaşasın Uzak Doğu sineması deyip.
Biz Mubi'den devam ya.
Ben Mubi'den devam ya.
Mubi'ye ne gelirse onu izleriz ha.
Ben Mubi kız ya.
<laughs>
Mubi kız ben ya. Oscar artık yok olsun ya.
Evet bu arada
<laughs>
O kadar zıttız ki bu konuda arkadaşlar.
ne alaka?
Anlatamam size. Ben tam bir popüler kültür köpeğiyim yani.
Popüler kültür köpeği olup politik doğruculuğu bu kadar yanlış bulman da çok garip bence.
Hayır, ben sinemada popüler kültür köpeğiyim.
Ha, anladım.
Çünkü yani popüler kültür, Amerikan sineması, mainstream, ana akımcıyım o anlamda.
Son olarak şunu söyleyeyim. Biz de çok, ben en azından çok cancellanıyorum özellikle YouTube <laughs> tarafından. YouTube'daki insanlar tarafından çok sevilmeyen bir tipolojiye sahibim.
Ne diye cancellanıyorsun?
Yani böyle birazcık daha ahraz, yani biraz daha böyle cahil, cühelat görüldüğüm için evet hayır alacağım sadece.
Sesi.
Cahil olmak sizce linçlenmesi gereken bir şey mi?
Hayır.
Hayır. <laughs> Hayır.
Duyun duyun. Ve cahil de değilim parantez.
Hayır, bir de bir şey diyeceğim. Hayır, neye göre, kime göre? Yani mesela ben kendimi çok cahil bulurum. Kim cahil değil mesela?
Evet o var ama olay şu, en sevdiğim söz ne biliyor musunuz?
Anlatabiliyor muyum?
Bilmemek değil ama öğrenmemek ayıp cidden.
Evet ve cahilsen atıyorum.
O çok doğru, evet.
Her zaman öğreneceğim bir şey var. Bence şey daha kötü.
Bence de.
Her şeyi öğrenmişsin hala yanlış fikirlerim var yani gibi.
Bildiğin zaman. Evet, evet.
Evet.
Aynen öyle. Çok teşekkür ederiz. Bugün birazcık ciddiydik. Kendinizi sevin. Hayat çok güzel bir yer. Kuşlar uçuyor. Gülmek kadar ağlamak da doğal. Ağlamak kadar kızmak da doğal. Kızmak kadar sevinmek de doğal. Heyecanlanmak da doğal. Ne çok sevmek de doğal. Her şey çok doğal. Bunu söylemek istiyorum sadece.
Hava.